Hiçbir şeyden keyif alamamak. Bu cümleyi kurduğunuzda aslında bir şeylerden değil, kendinizden vazgeçmiş oluyorsunuz. Dışarıda dünya dönüyor, insanlar gülüyor, işler devam ediyor, rüzgar ağaçları sallıyor, gökyüzü hala mavi, kahve hala aynı tatta ama siz onların hiçbirine temas etmiyorsunuz. Sabah kalkıyorsunuz, güneş doğmuş ama sizin için doğmamış gibi. Yemek yiyorsunuz, tadı yok. Sevdiğiniz müzikleri açıyorsunuz, kulağınıza ulaşmıyor gibi. Arkadaşlarınız sizi dışarı çağırıyor ama gitmek içinden gelmiyor. Eskiden heyecanlandığınız şeyler artık sadece boşluk gibi. Ne izlediğiniz film sizi etkiliyor, ne okuduğunuz kitap sizi düşündürüyor, ne yürüdüğünüz yol bir anlam taşıyor. Ve işte o noktada, yani her şeyin var olduğu ama sizin hiçbir şey hissetmediğiniz o anlarda kendinizi bir kabuğun içinde sıkışmış gibi hissedersiniz. Dış dünyadan soyutlanmış, iç dünyaya kilitlenmiş bir hal. Bu sıradan bir can sıkıntısı değildir. Bu bazen fark edilmeyen, bazen de bastırılan ama çok derinlerden gelen bir çöküşün sessiz sesidir. Peki neden hiçbir şeyden keyif alamaz hale geliriz? Cevap sandığınızdan daha derin olabilir. Çünkü bu durum çoğu zaman çevresel faktörlerden çok içsel sıkışmışlıklardan kaynaklanır. Kendinizi çok fazla bastırdığınızda, çok fazla beklenti yüklediğinizde, iç sesinizi yıllarca duymamaya çalıştığınızda, yaşadığınız her günü bir görev gibi yerine getirdiğinizde ve sonunda hiçbir şeyin gerçek anlamda sizi tatmin etmediğini fark ettiğinizde, zihniniz yavaş yavaş kendini kapatmaya başlar. Bu bir çeşit koruma mekanizmasıdır. Zihin sürekli mücadele etmekten yorulduğunda her şeyden geri çekilir. Çünkü artık savaşacak gücü kalmamıştır. Bu geri çekilme önce heyecanla başlar. Artık hiçbir şeye hevesim yok dersiniz. Sonra keyif almazsınız. Eskiden çok severdim bunu ama şimdi sıkıyor diye düşünürsünüz. Sonra sosyal ilişkiler zayıflar. Kimseyle görüşmek istemiyorum demeye başlarsınız ve en sonunda neden yaşıyorum sorusu zihninize sessizce düşer. Bu sessizliği fark etmeyenler kaybolur. Fark edenler ise dönüşmeye başlar. İçsel keyif alamama hali genellikle dışarıdaki olayların değil, içimizdeki anlam eksikliğinin sonucudur. Stoacılara göre insanın huzuru dış dünyadaki olaylarla değil, bu olaylara karşı geliştirdiği tutumlarla ilgilidir. Marcus Aurelius der ki, "Dışsal şeyler seni yormaz, onlara verdiğin anlam seni yorar."
Belki de hiçbir şeyden keyif alamıyor oluşunun sebebi o şeylerin değerini yitirmesi değil, senin hayatı yanlış yerden anlamlandırmaya çalışmandır. Hayat sana hep başarılı olmalısın, mutlu görünmelisin, herkese iyi geçinmelisin gibi kalıplar sunduysa ve sen yıllarca bu kalıplara uygun yaşamaya çalıştıysan, ruhun yavaş yavaş senden uzaklaşmış olabilir. Çünkü ruh kalıplarla değil, gerçeklikle beslenir. Sen sürekli kendin olmaktan kaçtıysan, bir gün her şey sana sahte gelmeye başlar ve o sahtelik duygusu zamanla seni hiçbir şeyden keyif almayan bir insana dönüştürür. Hiçbir şeyden keyif alamamak aslında zihnin sana dur deyişidir. Bir şeyleri değiştirmek, yeniden düşünmek, yeniden doğmak için bir çağrıdır bu. Ama biz bunu genellikle bir eksiklik olarak görürüz. Bozulmuşum deriz, bunalımdayım deriz, hemen geçmesini isteriz. Oysa bu hal geçmek için değil, dinlenmek, bakmak, anlamak içindir. Bazen hiçbir şey yapmadan geçen günler en çok şeyin farkına vardığımız anlardır. Çünkü biz insanlar koşarken değil, dururken anlarız. Ve sen şimdi hiçbir şeyden keyif almıyorsan bu sana verilmiş bir fırsat olabilir. Tüm o koşturmacalardan, sosyal medyadaki mükemmel hayat yalanlarından, başarılı olma takıntısından, bir şey yapmalıyım saplantısından uzaklaşıp ben kimim, gerçekte ne istiyorum, ne zaman kendim gibiydim sorularını sorma fırsatıdır. Keyif almak demek sadece eğlenmek değildir. Keyif anlamdan gelir. Ve sen eğer hayatında anlamı kaybettiysen hiçbir eğlence sana tat vermez. Bu yüzden sorun müzikte, yemekte, insanlarda, şehirde, ilişkilerde değildir. Sorun senin onlara nasıl baktığındadır. Eğer bir içsel boşluk varsa en güzel gün batımı bile sana sıkıcı gelir. Ama eğer içindeki anlamı yeniden kurarsan, sıradan bir sabah bile sana bir mucize gibi gelebilir. Çünkü hayat dışarıda bir yerde değil, hayat senin ona nasıl baktığında. Bazen en büyük değişim dış dünyayı değil, kendi bakışını değiştirmekte başlar. Kendine sormaya başlamalısın. Gerçekten ne zaman mutlu hissetmiştim? Hangi anlarda içimde bir kıpırtı vardı? Hangi insanlar bana gerçekten dokunmuştu? Hangi yerlerde zaman kavramını unutmuştum? Bu soruların cevabı sende saklı. Belki bir parkta otururken, belki bir kitap okurken, belki yalnız yürürken. Çünkü gerçek keyif kalabalıklarda değil, sessizlikte gizlidir. Sen şimdi hiçbir şeyden keyif almıyorsan, belki de senin gerçek keyfinin ne olduğunu hiç kimse bilmiyordur. Belki sen bile unuttun ama tekrar hatırlayabilirsin. Sessizliğe dönerek, yüzeyden uzaklaşıp derinliğe ulaşarak, kendinle kalmaya cesaret ederek yeniden hissedebilirsin.
Çünkü ruhun bir yerlerde seni bekliyor. Onu susturduğun, bastırdığın, unuttuğun ama asla tamamen kaybetmediğin bir yerlerde. Unutma, hayat seni değil, sen hayattan kopmuş olabilirsin. Ve tekrar bağ kurmak mümkün. Belki bu video senin için bir başlangıç olur. Belki sabahları sadece işe gitmek için değil, kendinle yeniden buluşmak için uyanırsın. Belki yürüyüş yaparken sadece adım atmaz, etrafa bakmaya başlarsın. Belki bir kahve içerken sadece kafeini almaz, kokusunu fark edersin. Belki müzik sadece gürültü değil, senin duygularına eşlik eden bir dost olur. Ve belki de bu metni burada okurken şu an kalbinin bir yerinde çok hafif bir kıpırtı olmuştur. Çok küçük bir şey ama orada. İşte o yeniden başlamanın habercisidir. Bu videoda sana bir çözüm vermedim. Çünkü biliyorum, çözüm sende. Ben sadece belki içinden geçip gittiğin duvarlara bir fener tuttum. Belki sen zaten o duvarların arkasında bekleyen bir ışığın varlığını hissediyordun ama adını koyamıyordun. Belki hayatı hep gürültülü sandın ama asıl dönüşümün sessizlikte başladığını unuttun. Ve şimdi eğer bu sessizlik seni ürkütmüyorsa, eğer bu sözler sende bir yankı bıraktıysa, yolun başındasın demektir. Ve bil ki bu yol başkaları gibi olmak için değil, kendin gibi olmayı hatırlamak için var. Kendine karşı nazik ol. Duygularını küçümseme. Hiçbir şeyden keyif alamıyorum demen bile büyük bir farkındalık. Çünkü hissetmemen bile bir his. Ve her his bir kapı. Yeter ki görmeyi seç. Yeter ki durmaya cesaret et. Yeter ki yüzleşmekten korkma. Çünkü en karanlık anlar yeniden doğuşun eşiğidir. Ve belki yeniden doğmak için sadece kendine izin vermen gerekiyordur.